Merhabalar, güzel bir Kurban Bayramı sabahından yolculuğumuza başlıyoruz. Ee, bu yolculuğumuzda, bu videomuzda Tatamızla ilk kez uzun yola ve ilk kez uzak bir yerde birkaç günlük bir kampa gidiyoruz. Ee, burada zaten biliyorsunuz araçüstü çadırımız var. Birazdan onu da deneyeceğiz. Böyle güzel bir hem gezi hem de yeni bir deneyim yaşamak istiyoruz. Tatamız on altı yaşında bir koca oğlan. Gerçekten çok yaşlı, çok görmüş, geçirmiş bir araç. Biraz bu konuda zorluk yaşıyoruz çünkü klimamız yok. Aç camı serinle mantığıyla yolumuzu buluyoruz <laughs> bir şekilde. Güzel bir kamp olmasını umuyorum. İlk durağımız Gelibolu Kavakköy. Orada lavanta tarlası var. Emekli olup da hayalini gerçekleştirmek isteyen birinin, bir vatandaşımızın kurmuş olduğu emeklilik macerası ve şu an gerçekten bayağı ünlü. Ee, ben de çok merak ediyorum. Zaten Çanakkale'li olarak e, bunun çok güzel bir girişim olduğunu düşünüyorum ve tebrik ediyorum bunu yapanları. Ee, Çanakkale'li biri olarak bununla gurur duyuyorum. Gördüğünüz gibi tıka basa <laughs> dolu bir arabamız var. Hatta kasamızda da yakacak odunlarımız bile var. Onları bile İstanbul'dan aldık, götürüyoruz. Böyle bir maceraya atıldık bakalım. Umarım her şey çok güzel olur. Yollarda görüşmek üzere. Şimdiden iyi bayramlar. Hoşça kalın.
Ne yapıyoruz? Eski bir arabamız varsa her zaman yağına suyuna bakıyoruz. Niye?
Eski bir arabanız varsa usta olmak zorundasınız.
Yolda kalmak istemiyoruz. Masrafa girmek istemiyoruz. Tamam. Çizgimizde de yağ var. Yağımız tam.
<laughs> Okey.
Gözde Hanım, e, bakım ücretiniz bin beş yüz lira.
<laughs> Okey.
Yağını suyunu kontrol ettim.
Bu ustalar hep böyle zaten.
Hadi yola devam edelim.
Kavakköy Lavanta Bahçesi'nden merhabalar. Bugün Gelibolu Kavakköy'deyiz. Gördüğünüz gibi muazzam bir lavanta bahçesi var arkamızda. Kavakköy Gelibolu'nun ufak bir ilçesi. Burada e, gördüğünüz şekilde güzel bir lavanta bahçesi var. Özel bir mülk burası. Kavakköy'ün kendi belediyesine ait olan lavanta bahçeleri de var bu arada. E, o tarafların girişi ücretsiz. Burada da çok cüzi bir rakam, kırk lira gibi bir giriş ücreti var. O kırk liranın içerisinde size bir de lavanta yağı hediye ediyorlar. Ee, bu yüzden tavsiye ederim. İşletmecileri çok tatlı insanlar. Kendilerine has lavanta dondurmaları ve lavanta gazozları var. Bunu da deneyimleyeceğiz biraz sonra. Ee, sizi buranın güzel çekimleriyle baş başa bırakıyorum. Buraya uğrarsanız mutlaka lavanta dondurmasını da denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Dağ keçisi dağ keçileriyle karşılaştı.
Yalnız o kadar güzeller ki böyle bırakıyorlar, hala yeme derdinde. <laughs> Yiğit'e bak kılıklı. Bak şurada su var. Oradan su içmeye gidiyorlar. Hayvanları strese sokma, bırak geçsinler.
Arkamızda araba var.
He. Aha, köpekleri de var bak, yem köpekleri.
Hayvanları, hayvan, hayvanların da hayvanların.
Aa, aa, dur ön, önümüze atladı. Evet, dağ keçisi bayağı güzel bir tırmanış gerçekleştirdi. Ay aşağısı çok güzel. Evet, uzun bir tırmanışın ardından tepeye çıktık. Şu an zirvedeyiz. <laughs> Zirvedeyiz canım, duymuyoruz şu an. Evet, şöyle manzarayı göstereyim. Karaağaç Koyu.
Gel gel.
Evet. Karaağaç Koyu'na ineceğiz. E, bayağı böyle bir dik yokuşlar, e, toprak yollardan falan geçiliyor. Köyden bayağı bir dışarıda, uzak, on beş yirmi dakika gidiyoruz. Ee, en son köyde bir market var. Oradan alışverişimizi yaptık. Yumurtalarım torpidonun üstünde duruyor. <laughs> Ne olur ne olmaz diye. Çünkü asla onlara bir şey olmaması lazım. Yoksa aç kalırız. Çadırımız aracın üstünde olduğu için onu tekrar kapatıp köye dönme gibi bir ihtimalimiz yok. O yüzden şu anda e, yemeklerimiz bizim için çok <laughs> önemli. Şimdi aşağıya doğru gideceğiz. E, orayı daha yakından göstereceğiz. Görüşmek üzere. Evet, çadırımızın kurulumuna başlıyoruz. İyi seyirler.
Kampta birinci günümüz konuşmam böyle. Evet, çadırımızı kurduk. beş dakikada kurulan mükemmel bir çadır kendisi. Artık dubleks bir evimiz var. Böyle tatlış lambalarımız var. Rasim Bey'in eline sağlık. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
<laughs> Bayağı bir emek verdi gerçekten. Şimdi ilk kamp akşamımızda yemek zamanı. Biraz acemiliğimize denk geldi. <laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Kampımızın birinci sabahından günaydın. Şu anda şu şekilde bir manzaramız var çadırımızda.
Manzara benim.
<laughs> Evet, manzara sensin. Ee, yalnız tek bir sıkıntı şu: gece boyunca migren ağrısı <laughs> çekmek benim için çok büyük bir problem oldu. İlk kez kampta böyle bir şeyle karşılaştım. Ee, ve burası çok ıssız bir yer. Dolayısıyla normalde kalkıp gidip hastane bulan bir insan olarak gecenin ikisinde buradan imkanı yok bir şekilde hastaneye gitmek. En yakın hastane Gelibolu'da çünkü. Ee, ne yapacağımı bilemedim. O yüzden yanınızda mutlaka kampa giderken ağrı kesicileriniz ya da migren varsa migren ilacınız <laughs> olmalı. Bunu da hatırlatmak istiyorum kendi deneyimimden yola çıkarak. Neyse ki ben ağrı kesici almıştım ve e, kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yoksa şu anda muhtemelen acilde serum yiyor olacaktım. <laughs> Ve muhtemelen İstanbul'a geri dönüyor olacaktık. Evet, e, onun haricinde çadırımızı deneyimledik ve gerçekten termal bir çadır olması çok büyük bir avantaj şu anda. E, şu an normalde gölgelik bir yer bulamamıştık biz geldiğimiz <laughs> zaman. Ne yapıyorsun ya? Tam bir trollsün gerçekten. <laughs> E, gölgelik bir yer bulamamıştık geldiğimiz zaman ve güneş olacak bir yere çekmek zorunda kaldık arabayı. Şu anda tepemizde böyle bayağı direkt güneş ışıkları var. Ama çadırın içi gayet serin ve e, durulabilecek şekilde gayet rahat durabiliyorum şu anda içeride. Dolayısıyla termal çadır tavsiye ediyorum herkese. Kışın ayrı, yazın da ayrı bir e, faydası var. Ve camları da açık esiyor. O yüzden <laughs> yemek zamanı. <laughs> Tamam. Acıktın sen, farkındayım.
Ben yapıyorum yemeği, sen videonu çek.
Vay, vay be. Teşekkür ederim. Teşekkürler, sevgiler. <laughs> Yalnız yağımız yok. Biz okyanusları <laughs> geçip derede boğulan insanlar olarak.
Ya gerek yok ki. Bir şey söyleyeceğim.
Ay, yumurtayı nasıl yapacaksın yağsız?
Sucuğu koyacaksın, sucuktaki yağ eriyecek ya.
Ha, mantıklı.
Gıda mühendisi.
Evet, tamam. Tamam ya. Mantıklı.
Natural life.
Doğal hayatta gıda mühendisliği çalışmıyor <laughs> bazen. E, pencerelerimiz gece boyunca açık kaldı ve bayağı e, havadardı o yüzden. Hatta bir ara soğuk bile oldu. Normalde uyku tulumu örtmeyiz diye düşünüyordum ben gündüzki o aşırı sıcaktan kaynaklı ama e, bir yerden sonra uyku tulumuna geçiş yaptık ve
Şu an senin için aşırı sıcak var mı?
çadırın içinde yok. Dışarıda. Varsa da bu var. <laughs> Bunu Bunun hiçbir markası bir şey de yok ya. Çok
Kampta serin olacak diye seni bununla kandırmam.
<laughs> Bunu ama hikayesi çok tatlı. Kaç yaşındaydı o çocuk? on yaşlarında bir çocuk esnaf vardı. Ondan aldık. Bayağı da güzel pazarlıyordu bu arada. İşte iki modu var abla. Şöyle çalışıyor, böyle çalışıyor falan. E bayağı serin yapıyor yani bir tık. <laughs> Çok tatlı bir şey ama. Evet, dolayısıyla e, termal çadır olması çok büyük bir avantaj oldu. Zümrüt Çadır'a tekrardan teşekkür ediyoruz. Biz gayet memnun kaldık. Çadırın altında bir daha önce de göstermiştik, yatağı var zaten. O yatak da e, normal bir şişme yatak ihtiyacını ortadan kaldırdı. Biz gayet rahat ettik. E, dolayısıyla şişme yatak taşımanıza da gerek yok. Kendinden yatağı var ve rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Sadece kendi yastıklarınızı getirirseniz çok daha mutlu olursunuz. Biz öyle yaptık. Onu tavsiye ederim. Onun haricinde e, kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bizim yemek zamanımız. Yollarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, şimdi toplanma zamanı. Gördüğünüz gibi çadırımızı, eşyalarımızı topladık. En sonunda çadırımızı bıraktık. Şöyle bir etrafında gezeceğim şimdi. Sonra toplamaya başlayacağız. Evet. Baltanı buldun mu? <laughs> Çok işe yarıyor bu arada. Yanınızda mutlaka baltanız olsun kampa gelirken.
Ayı elimde, ayı ölür.
Ne istiyorsun? Ayı rehin mi aldın?
Ayı rehin aldım da isteyecek bir şey bulamadım.
<laughs> Evet, kampımızın maskotu ayımız. <laughs> Öyle tatlış. Adı ne bunun? Adı yok.
Ayımıza bir ad koymak ister misin?
Evet. <laughs> Çok tatlı bakıyor sadece. <laughs> Bir şey diyemiyorum.
Evet, bir, bir adı olsun. Adını siz koymak ister misiniz?
Evet, en iyisi öneri alalım ayımızın adıyla alakalı. Yollarda görüşmek üzere.
Ayıyı alıyorum. Şimdilik
Ayımız yerini alsın. Evet. O orada geziyor. Bunlar yalnız bizim kendi e, eski çadırımızdan aldığımız. Ne deniyor bunların adına?
çadır kazığı. Ha.
Çadır kazıkları. Tentenin kendine ait bir kazığı yok. O yüzden yanınızda getirmeniz gerekiyor. Ne oldu?
Küçük bir iğne iplik almamız lazım.
Aa. <laughs> Yalnız demire gücünü yüklemen gerekiyordu.
Demiri yüklendim de elimde kaldı.
<laughs> Dakika bir gol bir. Çadırı yırttık.
Çadırı toplarken size birazcık e, Karaağaç Limanı'ndan bahsedeyim. Buraya gelmek isteyenler olursa e, ilk etapta geliş yolu bayağı böyle toz toprak bir yol. Dolayısıyla orada e, arabanız bayağı bir toz oluyor. Ee, onun haricinde en son market Turanlı köyünde var. Oradan alışverişinizi yapmanız gerekiyor. Ee, burada gördüğünüz gibi bayağı bir yerleşim oluyor. Şöyle göstereyim. Hani insanlar oluyor. Tuvalet var. İleride böyle bir kulübe var. Derme çatma bir kulübe. Ama hiç yoktan iyidir. Bence çok önemli bir detay. Ee, onun yanında da bir mutfak gibi bir şey var. Orada bulaşıklarınızı yıkayabiliyorsunuz. Onun haricinde bu taraf böyle komple güneş alıyor. Bizim çadırımız termal olduğu için sabah sıkıntı yaşamadık güneş konusunda. Ama yeme içme konusunda gölge lazım tabii ki. O yüzden ya şemsiye ya da tente gibi bir şey olması gerekiyor yanınızda. Sen devam et aşkım.
Evet, bunu sararken normalde iki kişi olmak gerekiyor.
Tamam, geliyorum bir dakika. Denizi de göstereyim. Denizi çok taşlık, o yüzden gelirken deniz ayakkabısı getirmeniz lazım. Taşlar, hani çok taşlık derken büyük büyük taşlar var, çok fazla. Dolayısıyla deniz ayakkabısı ya da palet vesaire lazım. Deniz çok soğuk, suyu çok soğuk, onu bilerek gelin. Soğuk su sevmiyorsanız sıkıntı yaşayacaksınız. Ee, onun haricinde köye, yani bu kısma çöp konteyneri girmiyormuş. O yüzden çöpünüzü, çöp torbanızı yanınızda alın. O şekilde gidin. Ama maalesef ki insanlar böyle <laughs> her yer çöp içinde. Ee, onun haricinde ateş yakmanız lazım. Kesinlikle büyük bir ateş yakabileceğiniz bir kazanla gelin. Biz öyle yaptık. Çünkü çok büyük, o, neydi, Ağustos böcekleri var. Bayağı böyle bu kadarlar. Onları uzak tutmanın ve sivrisinekleri uzak tutmanın tek yolu ateş yakmak. O yüzden e, ateş yakın mutlaka gelirken, ona dikkat edin. Kömürünüzü, odununuzu alın, öyle gelin. E, onun haricinde çok güzel, sakin, doğal bir ortamı var. Tavsiye ederiz.
Tamam.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Prenseslere öyle davranılıyor. Prensesler her şeyi izlemeli.
Sen çekim yap, ben yaparım. Herkes işini yapsın.
Kendini feda eden koca yürekli adam.
Evet, ilk önce buradaki klipsi açıyoruz. Tamam. Sonra merdivenimizi topluyoruz.
Evet, bu kadar. Şimdi bu kenarda çıkanları içine sokacağız.